Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni gelen mavi mumyayı çıkartmaya çalıştık. Yayındayken çıkartmaya çalıştık. Bir sürü taktik denedik. Chat'te yazan arkadaşların taktiğini denedik. Lobiye gelen arkadaşların taktiklerini denedik. Ve bir sürü şey çıkarttık. Silahların tamamını çıkarttık. Materyaller çıkarttık. Her şeyi çıkarttık yani kısacası. Yaklaşık yirmi yedi K'ya yakın bir U C'miz gitti arkadaşlar bu arada bu videoda. E, ciddi bir emek var yani videoda arkadaşlar. O yüzden de güzel beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videonun part ikisi de gelecek bu arada. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Haydi videoya geçelim. Hadi abi bir tane aç benim için de biz. Tamam kanka açalım. Bir tane şu geçi kapatayım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bastım gönderdim. Hadi bakalım. Ya Allah. Bunu zaten cümle aleme veriyor. Olmadı. Olmadı. Arkadaşlar şöyle bildiğiniz bir taktik var mı? Hadi bakalım. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef kanka. Abi ama besmele çek. Çektim kanka. Ya Allah dedim. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ne? <laughs> Hatim indireyim ya. Sırtına da hatta kafasına şunu takalım. Sırtına da bu çantayı takalım. Arkadaşlar böyle bildiğiniz sağlam taktik varsa söyleyebilirsiniz. Ya Allah. Ver oğlum. Ah lan. Tüh be. Ya oğlum bunu verdin ama. Ya saçmalık ya. Yani saçmalık. Yap iki tekli sonra onlu. Birinci tekli bu ikinci tekli. İnşallah çıkar. Şimdi de onlu yapıştırdık bakalım. Abi üç onlu bas açma. üç tekli bas açma. üç kere U C satın alma yerine gir çık yap. U C satın alma yerine gir çık yap. Mumyaya tıkla iki defa aç. Deneyelim. Allah kahretmesin ya. Ulan bunu istemiyoruz ki biz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abi bunu istemiyoruz. Ben bu kıyafeti ne yapayım?
Abi bunların hiçbirini istemiyordum ya. Ben bunları ne yapacağım? Gözünü seveyim ya. üç defa U C satın alma yerine gir. iki üç. iki defa mumya tıkla. Ondan sonra aç demiş. Açtık. Hediye kısmını aç. Gir çık iki defa onu bas. Hadi oğlum. Bak ya Allah demedik ya, bir şey vermedi. Hediye kısmını aç. Gir çık yap üç kere, sonra onlu bas. bir iki üç. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. elli tekli kısmı aç, sonra üç kere gir çık yap, tek onlu bas. Ya Allah. Vermedi. Abi bu şey taktiğini deneyelim ya. elli tane tek olayı var ya, onu deneyelim. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi altı yirmi yedi yirmi sekiz. Vallahi çok boşalttı. Acayip derecede boşalttı. Biraz geri sandık. Gel abi. Bas onluyu. Hadi bakalım. Onlu aç abi. Vallahi dönmedi, doğru söylüyorsun. Hadi kardeşim. Hadi güzel arkadaşım ya. Boş atma ne olur ya. Saçma sapan ya. Saçma sapan veriyorsun ya. Hadi. Hadi. Hadi böyle güzel bir şey çıksın ya. Ver bize kardeşim be. İnanamıyorum ya.
Yemin olsun inanamıyorum. Abi bir kez daha benim dediğim taktiği yap. Senin dediğin taktik neydi kanka? Ata. Abi bir iki üçte vur onlu kesin taktik. bir iki üç. Ne alaka? Kanka gümüş parça bile vermedi lan bu. Allah vermedi kanka. Bir tane emoji ile dene abi diyor. Hadi deneyelim bakalım.
Hadi bismillah.
Yetmezse biraz daha uca çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, vermedi.
Tamam.
Tamam.
üç dört kez de nihai mumyanın üstüne bas yazmışlar.
Evet.
Onluyu üst üste dene veriyor yazmışlar. İnşallah verir.
Deniyoruz. Bütün U C'yi basacağım. iki bin küsür U C kaldı. iki bin beş yüz küsür. Hepsini basacağız bakalım. Üste basıyorum.
Hadi bakalım.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Bu nedir ya? Bir Fatiha üç İhlas oku diyor. Ne verdiğini görüyorsun değil mi?
Hadi ver oğlum ya. Hadi.
Allah!
Be.
Allah'ını seversen bu nedir ya? Bir onu da sizin için vuruyorum. Ya Allah, Bismillah. Arkadaşlar şöyle ekrana bir çıktı.
Arkadaşlar U C alımlarınız için
Gelmedi.
U C alımlarınızı
Basacağım. Ya Allah.
kesin verdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak kesin verdi. Sarıyı aldın.
Hadi bakalım. Materyali aldık. Helal olsun be. Şimdi
Hadi bunu da Mehmet abi için aç. Bu onluyu Mehmet abi için aç.
ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kesin alırız ya.
Vallahi Mehmet abi hiç şansı yok. Böyle bunun üstüne basıyor. Ya Allah diyor, basıyor. Bakalım hadi bakalım. Bizde geçerli değilmiş bu. <laughs>
Lobiye gel abi.
Lobideyim.
Ha, şu an yayında lobide değilsin ya, ondan söylüyorum. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Sandığa tıkla, hemen ardından beş yüz kırk U C'ye tıklayıp hemen tamam de. Çok hızlı bir şekilde yap bunu. Kesin verecek.
Yaptım kanka.
Vermeli abi, yeter artık. Sen takipçi ya.
Ya bırak materyal, materyal falan istemiyoruz biz ya.
Çok hızlı ol. Çok hızlı olman lazım. Hadi bakayım. Vermedi.
Materyal veriyor kanka.
Abi tamam, bu taktiği iki üç defa daha denesene. Vallahi bak bundan yarar görürsün.
Deneyelim.
Ben, ben sana kaç tane taktik söyledim, hepsinden materyal aldım. Farkında mısın? Yani bir nevi benim sayemde iki tane materyalin oldu.
<laughs> Aynen. Kanka kendim için birkaç tane daha onlu açacağım. Geçli basacağım. Mehmet abi için de açacağım. Şimdiye kadar kaç uca bastım?
Bence geçli yapma. Bence yapma.
Şimdiye kadar kanka kaç ucemiz kalmış ki? altı bin uca kalmış. on, on yedi K uca bastık. bir iki üç. Saçma sapansın ya. Saçma sapansın ya. Abi destansı istemiyoruz. Destansı veriyor. Destansı istemiyoruz be kanka.
Şimdi yap.
Yapıyorum kanka.
Bunu da U S için aç.
Bu sefer senin için. Takip et. Takip et kanka.
Hadi. Bir sarı verse bize yine
Beyaz mumya çıkarsa zaten bok gibi olur. Ya inanamıyorum ya. Vallahi billahi inanamıyorum.
yirmi K bastık kanka. yirmi K U C bastık. Daha vermedi.
Bak yine materyal verdi. Ya benim taktiğim işe yarıyor.
Ya diyor kanki de materyal istemiyor.
Vallahi. Verir ya, elbet verecek. Hadi mavi ver bize yine yeter. Mavi sarı. Yok ya of.
Vermiyor kanki. Vermiyor, vermiyor. Hadi bak başlayalım. Ya Allah. Bu üstündeki beyaz mumya eski kanka. Önceden çıkarttığım benim. Daha altmış beş için onlu açacağım. Şanslı kişi o.
Tamam ben ama benim taktiğim var. Komple çık ard arda hemen.
Ah be kanka. Biraz daha ekran sö- er- erken söylesene. Ya M iki yüz kırk dokuz veriyor.
Ben şu an yayını
Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım ya. M iki yüz kırk dokuz mu istiyoruz güzel kardeşim? Bizde olanları verme artık ya. Taktiğine bastım.
iki tekli üç onlu ondan bir tanesi.
Bir tanesini
Oo, Bonds'a bak kesin konuşuyor. Bu Bonds'ta iş var.
Puh, Allah kahretmesin seni oyun gibi ya. Taktiği kanka.
Ver kral ver. U C'miz bitmeden ver.
Ya Yusuf silah veriyor.
yirmi K U C atmış ya.
Saçma sapan şeyler veriyor bu bana. Larin bu senin için. Ya Allah bismillah.
Hadi abi hadi bakalım. Ver gelsin. Kesin o sarı mumya.
Arkadaşlar YouTube kanalına abone olun. Birazdan oda kuracağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Birazdan oda kuracağız. Aynen. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herhangi bir hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Birazdan da U C ödüllü odamızı açacağız arkadaşlar. Son onlumu vuruyorum. Hadi hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Verme. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar.